Hareket edin. Kayıttayız.
Yasin, Yasin.
Sinyalimi görmüyor musun?
Aynaya bak aynaya.
Tamam ben sinyal veriyorum, görmüyor musun?
Evet gençler, yayındayız. Ne ilginç tesadüftür ki cesaretten aynı şehire aynı yükü aldık. Sadece bırakacağımız firmalar farklı. Burak'cığım sen nereye yük aldın söyle kardeşim.
Plymouth şehrini aldım ben.
Plymouth. Yasin'im sen?
Aynen abi, ben de Plymouth aldım.
Tamamdır. Tamam.
Lan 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 lan. Trafik canavarı resmen herif ya.
Çarptı mı?
Yok abi, çarpıyordu az daha.
Kim?
Yasin gaz bas, Yasin gaz bas oğlum, gaz bas ya.
Şu arkandaki kepçeli var ya abi.
Basayım abim, ayıp ediyor.
Patlatıyordum arkadan az daha sana. Evet, sağa baktım, sağ serbest. Devam. Abi arkamdan gelen cesaret sen misin?
Evet abi.
Burak tabi bastı gitti. Bir taraftan dürümleri lop lop ederken
Ürünler bitti az önce.
<laughs> Yine yemek yiyor, yine yemek yiyor adam.
diğer taraftan da
Şu an bitirdim, yemiyorum.
Kaç ton yükler?
benimki 22. Aynı bizimki sanırım.
Aynı abi.
8 ton.
Ulan gene
Burak sen frene
8 mi?
doğru ayak üstüne düşmüşüm bunu.
bas, ben arkada kal.
Ben de diyorum niye bu kadar çabuk hızlı gidiyor.
Burak ya, tokalayacağım şimdi ben seni, az kaldır.
Abi, abi sağından geliyorum abi.
Gaza basmıyorum ki ben.
Trabzonspor'un renkleri olmuş abi, ne güzel olmuş öyle.
Aynen kardeşim, ha bak senin için kaçtım.
Oo, benzin istasyonları çok kalabalık.
Benim çeyrek depo da sonrakinde gireyim.
Beyler ileriden sağa döneceğiz.
Abi kurtardım seni.
Evet, sağa döneceğiz.
Seni kurtardım değil mi Ümit abi?
Kurtardım.
Eşek, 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 eşek.
Beyler bakın, kazasız belasız şu yükleri bırakalım.
Of.
Oha oha oha.
Aha devrildi.
Aha Burak'ın yaptığı işe bak ya.
Yasin senin yüzünden
Benim yüzümden mi?
önüme kırdın, ben sana çarptım. Sonra o tarafa doğru sürüklendim.
Ya hadi ben virajı dönüyorum, sen ne biçim şoförsün arkadaşım.
Oğlum önüme kırmadın mı az önce? Söyletme beni şimdi.
Sağa dönecekmişiz.
Ha, sağa dönecekmişiz. Sola eşek gibi gelirsen.
Lan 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 lan.
Ya oğlum yürüsenize daha.
Cesaret çekme.
Burak basmıyor ki.
Abi senin bu elemanlar ne böyle ya?
Hele bak %38 hasar mı olur Dorse'de ya? Ben de sizi geçittirmem hadi. Geçiyorsa geçiyorsanız geçin.
Yetişebilirsem affetmem.
Şimdi takla atacak bak, iyi izle Ümit abi.
Aynen.
8 tonluk yükle hareket yapıyor.
Yaparım.
Ya herif <laughs> tarlaya girdi.
Offroad bile yaparım. Oh.
Geç Ümit abi, geç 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 geç.
Ay!
Allah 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 Allah.
Bak insan der ki abi karşıdan araba geliyor.
Abi nereye uçtun sen ya? <laughs>
Ya oğlum. Geldik bizim farming'deki tarlalara. Oo %19 kırda, %32 dorsede.
Evet. Allah'tan doğrusu da hasar yok.
Oho, burası trafik yoğunlaştı.
Lan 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 gelme.
Bak o eşek de oradan geliyor. Heh. O adam işte bak.
Aha ben burada çıkamıyorum.
Ya bana laf ederseniz. Bana laf ederseniz.
Ya buna peki abi karşıdan araba geliyor.
Ama ben az önce tarladaydım ya. Size seni soladığını da bilmiyordum ayrıca.
Ya kazasız belasız yük getirecektik ama benim elemanlarım sağ olsun.
İyi ki kazası belası dedik abi. Şu Burak en önden gitmesin ya. Gözünü seveyim biz gidek ya. Lan Ümit abi.
Al. Al. Al.
Karşıda da kaza abi.
Abi kaldırdım arabayı. Allah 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 Allah.
Gördün mü? Ümit abi çekti mi karşıdaki kazayı?
Ümit abi.
Ne?
Sen arkada kaza yaparken önümde de bir tane kaza oldu. Çok
Öndeki kazayı çekti mi abi sen?
Öndeki kameralardan yansıdıysa. Ya çocuklar vallahi ama ya bu ne böyle ya? Of.
Ya hep Yasin de başladı abi.
Ya ben ne yaptım kardeşim? Sen araba sürmesini bilmiyorsan niye oturuyorsun o direksiyonun başına?
Ya ne güzel Ümit abiyle aynı yere yükümüz var ya.
Ya lan trafik canavarıysam beni getirme İzmir ama şimdi.
Abi en son yükü aldığın yerden mi başlatıyordu?
F7 mi çekiyoruz?
Hayır ya ben yeniden giriş yapsam diyorum. Kayıt yükleden.
Öyle yapacağım. Bakayım ne diyecek ya. İnşallah şu yükü aldığım yerden yapar. Bu ne lan böyle?